Avay kalê ra. Dayı dayan dayı. La ilahe illallah, Allahu Ekber de. Dayı dayan. Allahu Ekber de. Allahu Ekber.
Araba geliyor Sude.
Sağ uzak bakarsınız yavrum. Allah'ım bağışla yavrularıma ya Rabbi. Onu her 10 senede bir yaşıyorduk. Şimdi 5 senede bir olacak herhalde. Şu bu iki fabrikanın tomrukları bizi mahvetti. Geçen selde de aynısı, bu da aynısı. 80 dip meyvem var. Türkeli'nin halkına yetiyordu. Bir tane bir şey kalmadı yine. İki tane eşyası, evi hepsi gitti. Bunların, bu tomrukların Fişek gibi.
Fişek gibi geldi aşağıya.
Bu tomrukların, bu depoların ikisinin de saatte biri yok oldu. Bunun da gitmesini istiyoruz. Biz artık bıktık.
Tomruklar buradan doğru fişek gibi geldi, hepsi bir S-400 füzesi gibi yapıştı evlere.
Bak, orada Hocanın evi
Pat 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 vurdu. Hocanın evi delindi her tarafından.
Oradan biz tam burada arabalarına gelmiş, arabaları bir yere koymaya gidecektim işte. Gitmeye fırsat bulmadan hemen yukarıdan aşağı geldi üstümüze aşağı.
Araba da orada yatıyor.
Araba da orada aşağıda. İki araba birden, ikisi de üst üste. Ondan sonra oradan caminin önünden aşağı geldi. Alt katlar oldu gibi ne kadar eşyalar varsa hepsi aha dışarı çıkarttık işte burada hepsi. Bütün alt katta takım taklavatlarım, kazanlar, şunlar, bakır kazanlar, şunlar, bunlar hepsi ne var ne. Buradakiler hep silme gitti. Burası da işte burası sıkıştığı için biraz bir şeyler kaldı ama onlar da hurdalık tabii, hurdalık hepsi.
Nereden girdi abi?
Kitaplarım böyle. Üst taraftan açık orası. O kırdı orayı yani.
Duvarı kırdı önden de yani.
Duvarı kırdı o önden.
Evet.
Duvarı patlayınca Öyle gitti işte.
Hocam.
Dün akşamki yoğun yağmur ve çayın taşması sebebiyle otogardaki yazıhanelerimizi su bastı. Sanayi bölgemizi su bastı. Ayrıyeten bir düğün salonu ve tesis işletiyoruz. Onları da su basmıştır. Ve ayrıyeten otobüsçülük yaptığım için şu anda hiçbir yere ulaşım yok. Yurt dışına gidecek yolcularımız kaldı elimizde. Yani çok mağdur bir durumdayız. İnşallah açılacak, bekliyoruz.
Abi oradan devam edeceğiz zaten. Yol oradan, yol oradan.